Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz ekşi mayalı değil ama normal mayadan yapmış olduğumuz çok güzel bir ekmek tarifim var arkadaşlar. Şu görüntünü şöyle göstereyim yakından, güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Altı da güzel bir şekilde pişti. İçi de pişti arkadaşlar. İçinin piştiğini nereden anlayabiliriz? Şöyle yaptığımız zaman vurup da boş bir ses geliyorsa arkadaşlar ekmeğimiz olmuş demektir. Ve şimdi size şu çıtırtısını bir an önce göstermek istiyorum, duyurmak istiyorum sesini arkadaşlar. Ekmeğimizin içerisi daha çok sıcak arkadaşlar. Şöyle bükmek istiyorum ekmeğimizi. Ve şöyle yakından çekip göstereyim arkadaşlar. Gerçekten de ekmeğimiz de güzel pişmiş, daha çok sıcak. Elleyemiyorum bile. Şöyle yakından size göstereyim. İçinin hava kabarcıklarını görün arkadaşlar. Ve şu sesi de dinleyin. Yumuşacık, çıtır çıtır bir ekmek yaptık arkadaşlar. Bunu kesip fazla geliyorsa eğer buzluğunuza da koyabilirsiniz. 2-3 gün boyunca tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hadi buyurun gelin hep beraber tarifi izleyelim. Nasıl yaptığımı görelim arkadaşlar. Evet, öncelikle hamuru yoğurmakla işe başlıyorum. Bunun için bir yoğurma kabımın içerisine yarım paket yaş maya, yaş mayanız yoksa normal toz maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra arkasına 1,5 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Bunları şöyle mayayı güzelce sıcak suda erittikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Onun da arkasına bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Bunları da şöyle güzelce karıştırıyorum. Şekeri güzelce yoğurma kabımın içerisinde mayayla beraber özleştirerekten eritiyorum. Maya biliyorsunuz sıcak su şekeri gördüğü zaman daha kolay aktive oluyor. Bir su bardağı kadar esmer un kullandım. Siz isterseniz siyez unu kullanabilirsiniz, çavdar unu kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Ben ekşi maya görünümlü ekmek vermesini istediğimden dolayı esmer un kullandım.
4 su bardağı kadar da un kullandım. Yine ununuzu kontrollü bir şekilde koyun içerisine. Unun kalitesine göre de değişebiliyor. Çok aşırı cıvık bir hamur olmayacak fakat ele yapışan bir hamur olacak. Güzel bir ekmek yapmanın püf noktası hamuru güzel yoğrulması ve güzel katlanması, iyi bir şekilde dinlendirilmesidir. Bunları şöyle güzelce yoğurduktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Ve bir kez daha elimle bir 10 dakika kadar yoğurdum bu şekilde. Hamurumu toparladım güzelce. Bir tepsimin içerisine veya bir borcam da olabilir, az bir şey yağı güzelce döktüm ve her tarafına yağı güzelce sürdüm arkadaşlar. Yapmış olduğum hamuru da bunun içerisine koyuyorum. Elimle şöyle her tarafına ince bir şekilde olacak şekilde arkadaşlar, ince olacak bir şekilde her tarafına hamuru yayıyorum. Ve bunu şimdi dinlendirmeyi bırakıyorum. Üzerine bir poşet geçirdim. Yarım saat en az. Ben 45 dakika dinlendirdim. Hiç vaktiniz yoksa en az yarım saat mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. Hamurum şimdi güzelce dinlendi. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok da güzel kabardı. Şimdi bunu şöyle şu şekilde havasını alıyorum. Burada ikinci bir püf noktası, çok önemli bir nokta, katlama noktası. Kenar kısımlarını içeriye doğru katlıyorum. Yan kısımlarını da aynı şekilde içe doğru katlıyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar bir daha yapacağım. Hamurumu şöyle bir düzelttim. Tekrardan aynı şekilde katlıyorum. Hamur zaten çok yumuşak, çok esnek olduğu için her şekle giriyor. Şimdi bunu da böyle bir süre bekleteceğim arkadaşlar. 20-25 dakika kadar da bunu bu şekilde bekletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum da çok güzel kabardı. Tezgahımın üzerine bir hamur kartı yardımıyla alıyorum. Ve son katlama işlemine geçiyorum. Videomu arkadaşlar lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü gerçekten bu püf noktaları ekmek yapımında çok önemli.
Bunları yapmazsanız ekmeğiniz belki güzel olmaz, kabarmayabilir, içi pişmeyebilir. O yüzden bu katlama noktaları gerçekten çok önemli. Videoda görmüş olduğunuz gibi dıştan içeriye doğru şu şekilde çekiştirerekten ortaya doğru biriktiriyorum. Fırına koyacağımız tenceremiz mutlaka böyle bir çelik tencere olursa daha iyi. Kulpları yanmayan, her tarafı metal olan bir tencere tercih edin. Şimdi yapmış olduğum hamuru yağlı kağıdımın üzerine koydum. Burada şimdi şekil vermeye geçeceğim. Bu arada da fırınımı açtım. 230 derecede ısınıyor. Birazdan tenceremi kapağıyla beraber fırına vereceğim arkadaşlar. Sıcak olacak. Şekil verirken jilet kullandım. Size burada bir tavsiyem, jilet kullanmanız bıçak kullanmaktan daha mantıklı oluyor. Daha iyi hareket edebiliyorsunuz jilet kullandığınız zaman. Ben burada yaprak desenleri verdim. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz deseni burada seçip yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi desen ortaya çıkmaya da başladı zaten. Pişince desen daha da güzel ortaya çıkacak. Ve gerçekten 2 gün boyunca ekmek yaptığınız zaman arkadaşlar bayatlamıyor. Çok da lezzetli bir ekmek oluyor. Bu kısım gerçekten de çok zevkli oluyor. Aynı resim yapar gibi ekmeğin üzerine çiziyorsunuz. Gayet en keyif aldığım bölümlerden bir tanesi. Şimdi tenceremi fırından çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak, bir eldivenle anca tutabiliyorum. Yapmış olduğum hamuru tenceremin içerisine koyuyorum. Ağzı kapalı bir şekilde 35 dakika kapaklı olarak pişecek. 35 dakika sonra kapağını açacağım. O şekilde pişecek. Şimdi aklınıza bir soru gelebilir. Niye kapağıyla kapatıp pişiriliyor diye. Çünkü nemli bir ortamda ekmek pişeceği için arkadaşlar daha güzel fısır fısır yumuşacık üstü çıtır bir ekmeğiniz olur. Kapağını kapattım. Bunu gönderiyorum fırına ve 1 saat bu şekilde pişiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi ekmeğim de nar gibi kızardı. Şekli de ortaya çıktı. Gerçekten de çok güzel oldu.
Ve şöyle kesip de içini sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Gerçekten çok lezzetli, çıtır çıtır. İçi de tam pişmiş. İçinin hava kabarcıklarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Videomu buraya kadar beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Mutfağınızdan mis kokular eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.